İlaç torban. Bu kadar ilaç neyin nesi?
O ateşlenmeden sonra İnci bir sürü ilaç verdi. Çoğu eşantiyon gibi şeyler. Bak işe yaradı. Bir ağrı kesici aldım. Kramp geçti bile. Asya var diye telaşlandım. Yoksa bir şey yok.
Demir. Bu ilaçlar ne dedim? Yeter yeter be! Bırak inadı, anlat şunu. Ben çocuk değilim Demir. İlaçlara baktım. Bu meretler ağır şeyler.
İlaçları anlarmış gibi konuşmasana.
Kes artık. Neler oluyor anlatmazsa şuradan şuraya gitmem, haberin olsun.
İyi, dinle o zaman. Hastanede bana bazı tahliller yaptılar. Kan tahlillerim bozuk çıktı. İstanbul'a da ileri tetkikler için gittim. Hastalığın birkaç türü varmış. Daha belli değil. Ama şu an teşhis belli Kerim. Kanım kendi kendini tüketiyor. Kan kanseri dedikleri şey yani.
Hoş geldin Kerim. Kerim, neyin var?
Yok bir şey teyze, yok bir şey.
Ne oluyor? Nasıl yok bir şey? İyi değilsin sen.
İyiyim. Ben iyiyim, beni boş ver.
Sen ağlıyorsan durum vahim demektir. Çok kötü bir şey olmuş. Söylesene Kerim, ne oldu?
Çok çaresizim teyze. Birine söylemem lazım. Anlatmam lazım. Senin de bilmen lazım.